Hepinize merhaba arkadaşlar. Veysel Kayra, Mehmet Çağan'ın kanalına hoş geldiniz.
Buradaki örüm
Süper İkili Kahramanlar kanalına hoş geldiniz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Evet, Veysel Kayra'nın kanalına misafir geldik. Oyun oynuyorlar.
Evet, buradaki örümcek adam.
Örümcek adamları var.
Sesli.
Başka Bumblebee miydi o?
Burada çeşit çeşit arabalarımız var. Böyle.
Mehmet Çağan neydi onun adı?
Bam bam bam.
Bumblebee mi?
Burada Bumblebee'miz var.
Ha, o örümcek adam. Evet. Onun sesi çıkıyordu bir de.
Evet. Evet, şuraya basayım.
O o.
Evet. Onu durdurabilirseniz, evet, düzgünce tut onu.
O da bu.
Ben tutayım senin için.
Tamam, arabaları geçiriyor Çağan.
Evet. Bir de ben geçireyim bakayım. Geçirelim. Hmm. Oy. Hmm. O geçti bak.
Hmm.
Düştü yine tekrar.
Şuradan şunu geçireyim.
Örümcek adam yarış arabalarına karşı mı?
Evet.
Evet. Nasıl gidiyor bakalım arabalar?
Şimdi buradaki arabaları çeşit çeşit.
Evet, arabaları yakalayamıyor değil mi?
Mesela Şimşek McQueen.
Örümcek adam arabaları yakalayamıyor.
Evet, yakalayamıyor.
Evet, arabalar geçiyor sağından solundan.
Gelin bakayım buraya diyor.
O o o.
Oo.
Aa, düştü örümcek adam değil mi Mehmet Çağan?
Burada Şimşek McQueen diyor.
Bumblebee de düşmüş.
Aa, Bumblebee.
Evet, onu da... Neydi onun adı?
Bomba.
Evet, Bumblebee. Düşüyor mu o? Evet.
Burada kedi çocuk, kedi çocuk arabası da var. Hı.
Evet. Düzelt bakalım onu Mehmet Çağan.
Düzeltelim çağ.
Durmuyor mu? Bir de sesi çıkarıyor onun.
Çıkarayım. Böyle ateş ediyormuş gibi olsun. Oo, çok güzel oldu.
Baba. O o.
Evet.
Fiu, ben geliyorum.
O.
Yarış arabaları örümcek adamın sağından solundan geçiyor.
Şimdi
Örümcek adam yakalayamıyor onları.
fiu.
Örümcek adam yarış arabalarına karşı.
Bu.
Karşı.
A.
Oo.
Bumblebee nerede?
Bumblebee burada.
O.
Evet. O da yardım etsin örümcek adamın yanına gelsin.
Evet, bu da yardım ediyormuş.
Evet, örümcek adamın yanına geldi.
Hı, durdu.
Ve duruyor.
Şimdi bunu böyle böyle ikisinin aralarından geçebilir. Mesela böyle. Burada bir tane de gri arabamız var.
Bak bunun, bunun elindekiyle benim elimdeki ikisi aynı renkleri. Bak. Çok güzel.
O örümcek adam düştü.
Örümcek adam düştü.
Kurtarın örümcek adamı.
Bir tane ambulans çağıralım.
Örümcek adamı kurtarın. Bumblebee de düştü. Onu da kurtarın.
Ambulans çağırdım.
Ambulans geliyor.
Hadi tedavi edelim onu. Bak burada gecko var.
Anne.
Tamam, ben onu şimdi iyileştireyim. Bak bacağını sardım. Bak. Doktormuş. Bu burada duruyor. Gecko.
Örümcek adam nerede? Ayakta durmuyor mu?
Durmaya çalışıyor.
Ayakta durmaya çalışıyor.
Bu.
Bak.
Bumblebee düştü.
Aa, Bumblebee de düştü. Onu da şey nerede bizim?
Onu da kurtaralım.
Ambulans. Kurtaralım. Kertenkele sarsın bacağını. Hı, bak kafasını kaldırdı. Bak minicik arabamız var burada. Çok güzel. Efendim. Ha bu burada yerde mi dursun? Tamam, durduralım. Ben durdurayım. Bak burada arkadaşlar bakın. Yeşil Tren. Percy çizgi filmi var. Burada kırmızı arabamız. Of, çok güzel. Efendim. O gitti mi? Neyse, burada arabalarımız var. Bak orada.
Evet, örümcek adama el sallayalım. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Aferin size.